Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Dünkü videoya bayağı bir ilgi geldi arkadaşlar. Direkt bir günde 60.000 like attınız ve trendlerde 5'e girdi. Vallahi bayağı sevildiğini düşünmeye başladım. Ve izleyenler genelde sonuna kadar izliyor. Videonun izlenme süresi bayağı bir yüksek oluyor. Ve ben de bir tane daha yapıştırayım dedim. Bu bölümde artık biraz daha fakirliğimizi yok etmeye çalışıyoruz ve birkaç şey daha yapacağım. Ben de deli gibi madene gireceğim ve artık demir, kömür, o bu şu alayını hızlı bir şekilde toplayacağım. Tabi bir saat falan kayıtta olacağım. Tık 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 onlar hızlı geçecek. Ve Minecraft'ın yine devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden yine 50.000 like bekliyorum. 50.000 like atarsanız hızlı bir şekilde devam edecek, onu da söyleyeyim. Evet, bugün bir elmas set dizeyim diyorum artık. Sebebi de şu: bana herkes fakirsin yazmış. Ben de artık bir elmas set çekeceğim. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Buraların hepsini vales sömürmüş. Ben geçen elmas aramaya girdim. Hiçbir yerde elmas kalmamış. Meğersem hepsini vales almış zaten. Ben de biraz uzaklaşacağım. Oralarda şey yapacağım. Elmas arayacağım. Bu arada oyuna Berk Muhammed girdi az önce. Bir bakalım o ne yapıyor. Ona da bu seriye başladığımızdan beri ilk bölümde bir görüştük. Daha görüşemedik. Tatile falan gittiydi herhalde. Laz zaten piramidin içinden geçmiş. Bu ne biçim bir piramittir ya. Hatta biz piramidin içinden yolculuk yapalım. Vay anasını be. Şu an herkes hava atma halinde ama biz de hava atacağız yakında. Bakalım Berk Muhammed nerede abi? Onu hiç göremedim bu seride ya. Şuraya ev yapmış. Aa, orada. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Girebilir miyim?
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Oo, ev cix olmuş ha.
Aman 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 hoş geldiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vay vay vay, ev güzelmiş ha.
Evet şey manzaralı piramit manzaralı özel yaptı özel şey yaptım seçtim.
Hem piramit manzaralı hem de yeraltı şehrine yakın. Kaça satıyorum burayı?
Evet evet satmıyorum.
Ha, güzel yerden arsa almışsın valla.
2027'ye kadar tutacağım bu arsayı.
Vay be. Ben de elmas set yapacağım. Çok fakirim.
Benim 4 tane elmasım vardı. Bir tanesini elmas kazma yaptım o kadar.
Buralarda elmas ararsan bulamazsın ama.
Bulamadım zaten. Çok uzaklara gittim.
Vales hepsini sömürmüş.
Evet biliyorum. Şerefsiz çalacağım ondan bir ara.
<laughs>
Daha fazla yapsın elmas çalacağım ondan.
Ben uzaklara gideceğim, oralarda bakacağım. Buralarda hiç ümit yok ya. Bir saat aradım, bulamadım.
Şuralara çok fazla kişi gitmemişti bak.
Ben benim olduğum taraftan ileri doğru gideceğim.
Şuralara. Evet orası oraya da gitmemiş çok kimse.
Sonra elmas sette görüşürüz.
Ben de yapacağım elmas set yakında.
Hadi bay bay.
Bye.
Arkadaşlar sunucuda şöyle bir özellik var. Bu normal Minecraft'ta yok. Yakınına geldiğin zaman birisinin caps'e basarak konuşabiliyorsunuz. Böyle mükemmel bir özellik eklemişler. Yani sunucuda 5-6 kişi olacağız ilerleyen zamanlarda aynı anda. Artık sunucu gelişince. O zaman mesela ses karışıklığını çok engelleyecek. Bayağı iyi olacak. Bak benim ağacım ta nerede gözüküyor. Şurada evim. Şimdi benim bayağı bir kazmaya ihtiyacım var uzaklarda. Bir de bu arada şu koyunlarımı azıcık keseyim, biçeyim. Koyunlarımı besleyeceğim. Şu pembelerle, pembeler lütfen çiftleşirse çok memnun olurum. Diğerleri gerçekten şu an benim umurumda değil ama siz de hadi çiftleşin. Siz de hadi çiftleşin. Şimdi sizi biçme zamanı. Hadi bakalım bebekler. Soyunun. Soyunun lan.
İleride pavyon da yapacağım. Hatta bir sonraki bölümde pavyon yapmamı istiyorsanız sizden böyle bir 65.000 like rica edeceğim. Çünkü pavyon uzun sürecek. Her yer ışıklı mışıklı olacak. Pavyoncu Bekir'in mekanı olacak. O da bir sonraki bölümde. Ben de oraya girişleri ücretli alacağım. Laz madem kasap yaptı, biz de başka türlü soyarız insanları. Evet, şimdi ben uzaklara gitmem lazım. O yüzden gideyim bir uyuyayım. Sonra yanıma biraz yemek alayım. Çünkü bütün mal varlığım bunlar değil. Acılarım.
Gençlik diyar yaşıyorum ben.
Gençlik diyar yaşıyorum ben. Şunu, o 12 tane tavuğumuz varmış. Fakat şu çiğ somonların yarısını şuraya. Niye pişmiyor lan? Sonra şunları al. Tamam, şu an 16 tane yemeğimiz var. Bir de benim kalkana ihtiyacım var abi. Kalkan nasıl yapılıyordu gerçekten unuttum. Şunu kemik tozu yap. Bana kemik tozları lazım olacak ileride. Neden lazım olacak derseniz onu ileride anlatacağım size. Bak burada böyle bak bayağı kemik tozu biriktirdim. Şimdi üstümdeki şu gereksizleri bir bırak. Bize şu anlık lazım değiller. Şunun adını değiştireceğim. Sürpriz olacak size de. Çok güzel bir isim koyacağım. Çünkü adı Peç ya. Oğlum sen nasıl Peçsin? İnek Peç olamaz. Kusura bakmayın, Peç'in namını lekeliyor. Tamam, belki ileride bir arkadaşım olabilir o ama şu anlık adı benimle aynı olamaz. Tamam, benim 5 tane demirim var zaten. Bunlarla kazma yapacağım. Aslında bir tane balta yaparsam güzel olur. Aynen şöyle hasar vermek için gayet iyi olur. Bayağı da yemeğimiz var yanımızda. Aa, burada bir kayık var. Ben bir uzaklara gideyim. Buranın bir konumuna bakayım. Aynen, buradan aşağı inmemi istiyor zaten. Aynen öyle. Biz buradan gidelim. Aynen. Tamam, biz bir mağara bulduk. Çok iyi. Şurayı bir ışıklandır. Bizim zaten bayağı bir demire de ihtiyacımız olacak. Hani bu sürümde bayağı bir lazım oluyor. Valla altınları al demişsiniz arkadaşlar ama altınları ben çok sevmiyorum. Yani çok fazla işime yaramıyor ama görünce alacağım. Aha, axolotl. Ben bunları hiç sevmiyorum biliyor musunuz mu? Çünkü bunlar bizim düşmanımız arkadaşlar. Nereye gitti o? Tamam, ben bunları alacağım. Ama işkence çektirmek için alacağım da nasıl alacağım bilmiyorum. Şu an üzerimde şey yok. Tahta yok. Vallahi arkadaşlar bayağı bir süre böyle dümdüz kazmayı düşünüyorum. Lan her yer demir anasını satayım. Bir elmas lan. Çıkayım mı la buradan? Şurada ne var lan? Gemi mi var orada? Aynen, orada gemi var arkadaşlar. Şu gemiye bir gidelim. Ama öleceğim. Burası lootlanmış. Ama o gemiden gideyim de bir tahta alayım. Anasını satayım. Benim bir gidip bir kayık yapmam lazım. Tamam, ben burada hemen gidiyorum, şu crafting table yapayım artık da bir kayık yapacağım kendime. Aynen, kayığımı yaptım ya şükür. Evet, sonunda bir kara buldum. Bayağı bir koyun varmış. Bunları keselim, etlerini alalım. Güne ihtiyacımız yok ama etleri bize lazım olur.
Aynen. Şimdi gidelim bir mağara bulalım ve odun da yanımıza götürelim, lazım olacak çünkü. Sen bir öl aga. Sen de öl. Çok uzaklara geldim arkadaşlar. Şu konuma bakar mısınız ya? Eksi 961'e 900 ne? Şurada bir mağara var. Oh be. Vallahi buradan gireriz diye düşünüyorum ve burada bayağı bir hayvan katliamı yapacağız. Neden? Çünkü bunlar bize lazım. Güzel. En azından bir süre et sıkıntımız olmayacak. Yünleri salla. Önemli olan et lan, et! Et lan! Hayvan var burada. Valisine uğramadığı ne kadar belli. Adam her yeri biçmişti. En son 1 kilometre uzağa gittim. Ancak valisine uğramadığı anlaşılıyor. Sen de öl. Şöyle tek atalım abi. Bayağı koyun etim oldu ha. Öl. Şimdi demir memir var ama bizim için önemli olan şu an artık elmas. Yeter demirine sokum ya. Tabi demir görünce de alacağım. Ama önceliğimiz elmas. 31. kattayız. Arkadaşlar orada bir bok yoktu. Çıktım oradan ama şu an gece olmuş. Gideyim yün toplayayım bari. En azından yün var buralarda. Tamam, artık yatak yapabilirim. Şöyle bir yatak yaptım hemen hızlı bir şekilde. Abi yatayım da bir sabah olsun. Tamam, uyudum. O buradan bir madene gidiyor. Bakayım ne kadar derinmiş. Onu bir öğrenelim. Ama çok da derin olmayabiliyor. Derinliğim beni cezbetti. Maden. Kalabalıksınız ha. Patla lan. Benim kalkana ihtiyacım var. Oha, buldum orayı. Sonunda. Şükür. Böyle bir yer arıyordum ben de. Şu tahtalı yerleri bulduysak buralarda güzel şeyler vardır baba. Ama şimdi böyle lak diye aşağı atlamayalım. Bir canımızı karnımızı doyuralım. Lan aşağı düşürttü beni ipne. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Arkadaşlar sakin. Vallahi sakin ya. Bir demir lazımmış. Ama tahta da lazım. Tamam, sıkıntı yok. Yanımızda tahta var zaten. Şimdi gelin yiyorsa. Şimdi gelin yiyorsa baba. Neyse öl. Abi burası bayağı tehlikeli bir yer yalnız ha. Burada elmas net vardır. Taşları at. Zaten taştan bol bir şey yok şu an. Alt katlardayız. Patla. Aslan ya aslan. Tamam abi, bayağı bir demirimiz oldu. Daha ne kadar demir toplayacağız bilmiyorum. Demir daha toplamak istemiyorum. Vay anasını satayım, çok da büyük yer. Oha, katman kayısı var anasını satayım. Ama yine de elmas yok. Neyse demir alalım. <laughs> Demir zengini olduk artık, daha demire sittin sene ihtiyacımız olmayacak. Vallahi arkadaşlar 1,5 saat kayıt oldu. Daha elmas arardım. Muhtemelen orada böyle bir 10 taneden fazla elmas bulurdum ama video saatimin çok az kaldığını fark ettim. Ben bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum. Bundan sonra kayda daha erken gireceğim ve o oranın konumunu aldım. Oraya gideceğim. Orada çünkü çok fazla elmas olabilir. Hızlı bir şekilde geldiğim yerleri de kestim arkadaşlar. Kaydı durdurdum. Çok uzun oldu. Ben bu kadar uzun kayıt almaya alışkın değilim ama bir günümü vereceğim ve deli gibi kasacağım. Aldığımız demirler var. Onları bir pişirelim. Bakın 64 tane burada var. Kömürlerimizin bir kısmını buraya koy.
Şu tahtaları yakmaya gerek yok. Kömürleri de buraya ver. Bunlarla bayağı bir idare ederiz. Demir sıkıntımız en azından ortadan kalktı diye düşünüyorum. Çapayı buradan al. Bayağı bir etimiz oldu. Vay. Tamam, şuraya sandığı koyalım abi. Ve bütün yemeklerimizi biz şu anlık buraya koyalım. Bunları pişireceğiz. Çiğ morino var. Bunların hepsi pişmesi lazım. Pişmişler şu an benim yanımda dursun. Şimdi bu arada Laz'ın benden sakladığı o yeri bulacağım aga. Sığınak yapmış. Gizli sığınak. Hem de eşyalarını sakladığı. Ne hakla lan? Benim evimin altına lan. Gideceğim onu bulacağım abi. Benim evimin altında bir yerde. Tam nerede bilmiyorum. Şurada bir yerde mi lan acaba? Burada mı? Oha. Nereye gidiyoruz? Oha, bu kadar alta mı yaptı cidden ya? Abi evimin altında niye böyle bir çukur var benim? Ben burayı kapatayım hatta. Burası niye açık kalmış ki? Burayla alakası yok. Çiçeğin altında dedi de şu çiçeğin altı mı ya? Bir dakika, bu çiçeğin altıysa gerçekten gülerim. Bir şey yok oğlum burada. Aha, burası mı lan? Aga Laz. Laz deşifre oluyorsun Laz. Aha burası. Lan. Vay. Laz Ali bulunmayacak mı zannettin? Hem de demir var, dur. Şimdi o kutulara bakacağım abi. Tamam, şuradaki bozukluğu düzeltelim. Laz bizim burayı fark etmediğimizi düşünsün. Bunda bir şey yok. Bunda bu açılmıyor zaten. Bunda bir şey yok. Oha! Kil topu kömürüydü. O eğer kayış. Kayış lazım aslında bana ama kayış almayacağım. Çok önemli değil, buluruz. İsim etiketi çaldım. Laz, sıra bakma, isim etiketi lazımdı bana. Ama gizli sığınağını da bulduk yani. Evimin altına yaptın, ne kadar güvenli olabilir. Biz burayı hiç fark etmemiş gibi yapalım bence. Ya zaten o şeyi de biz almadık diye düşünüyorsun. Bir dakika, tam neresiydi altı? Altı nereden giriliyordu? Neyse, şuraları kapat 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 kapat. Çiçeği de şuraya bir yere koyalım. Neresiydi tam hatırlamıyorum ama çiçeği de koydum. Güzel. İsim etiketimiz var en azından. Demirlerim oldu mu lan? Tamam güzel. 25 burada. 26 burada. Mük. Şöyle bir blok yapalım birkaç tane. Tamam. 3 tane demir bloğu. Tamam. Yaptım aga. Örsümüz de hazır. Örsümüzü de şuraya koyalım. Bayağı bir demirimiz gitti ama olsun. Buna değer. Yani örsü ne yapacaksın derseniz zaten ileride işimize yarayacak ve bunun adını değiştiriyorum. Lazo. Aynen. Lazo gerçekten benim en yakın arkadaşım olacak. Adını değiştirme vakti geldi. Sana pek hiç yakışmıyordu. Lazo. Aynen. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Ay pardon. Hacı özür dilerim. Ben seni hatta çiftleştireceğim. Lazo'nun çocukları olacak. Lazcok. Lazcok. Artık buluruz onu. Sana bir tane daha getireceğim. <laughs> Onun adı da Laz olacak. Şu tarafta bakın, şurada diğer Minecraft bölümleri var. İzlemediyseniz hepsini baştan sona izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.